Bugün babamla 1 ile 10 arasında bir sayı seçip çıkan fenomeni çizeceğiz. Evet, rastgele seçiyorum ve gelen sayı 4. Dördüncüde bakalım kim varmış. Evet, dördüncüde Berke Juan varmış. Kendisini de severim. Hadi şimdi çizmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir fotoğrafını buldum. Gerçekten bayağı popüler şu an sosyal medyada. Neyse, şimdi bunu çiziyorum. Tamam. Tamam. Ve son dokunuşları da yaptıktan sonra işte böyle bir hal alıyor. Gerçekten çok güzel. Şu ana kadar yaptığım en iyi resim diyebilirim. Siz 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Onu yorumlarda belirtin. Bazen 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 10 veriyorum.
Evet, işte bu. Eğer siz de resim çizmemi istiyorsanız TikTok'ta mesaj kutuma ben yazın ve hepinizi videoda çizeceğim. Hadi bay bay.